Pick-up'ın folyosu eskidi. Gittiğimiz kamplarda çizildi, pick-up'ın folyosunda işte deformeler oluştu diye bir yenileyelim istedik. Bunun için de şimdi Car Mekan'a gideceğiz. Car Mekan işte Kenan Sofuoğlu'nun aracını PPF kaplayan mekan, bilmiyorum en son videolarda görmüş olabilirsiniz. Güzel bir yer. İletişim kurduk. Şimdi pick-up'ı oraya götürüp bırakacağız. Aracın folyosunun rengini seçeceğiz. Pick-up'ı ne yapacağız? Hangi folyoyu seçeceğiz? Hep beraber bir bakalım. Abi merhabalar, selamünaleyküm.
Eyvallah.
Ne haber?
Eyvallah, seni sormalı, sen değilsin inşallah.
Teşekkür ederim. Ne haber abi? Hoş geldin. Hoş bulduk.
Maşallah.
Eyvallah. Ne yapıyorsunuz abi, iyisiniz?
İyi abi, çok seni sormalı, sen de iyisin inşallah.
İyidir. Gel dedin geldim.
Hoş geldin, sefa verdin.
Ne yapacağız bu canavara yeniden, onları konuşalım.
Ne yapacağız? Sana yakışır renkte, bu arabaya yakışır renkte güzel bir şey yapacağız inşallah.
<laughs> Eyvallah. Renk seçeceğiz bugün.
Renk seçeceğiz. Böyle cafcaflı, bu aracın böyle hırçınlığına gidecek.
Eyvallah. Bu arada <laughs> evet, biraz şeyi, heybetini yeşil daha güzel gösteriyordu.
Senin o yapına gidecek. <laughs> Evet, yeşil.
Mavi renk bize çok uymuyor.
Ya seninle özdeşleşmiş.
Aynen.
Senin sosyal medyadaki ismin de zaten o.
Değiştirmemek lazım.
Onu bir Hulk, gerçek bir Hulk'un aracı.
Eyvallah.
İnşallah olursa daha güzel olur.
Güzel olacak. Abi bagajda gördüğüm bütün malzemeleri söktüm, buraya koydum.
Tamam.
Çıtalar da dahil.
Elinize sağlık. İşimizi en azından bir yarım gün tabii artıya geçtik diyebiliriz.
Bir tık kolaylaştırmış oldum gibi. Yani şöyle söyleyeyim, folyo rengini seçtikten sonra gerçi daha net karar veririz ama bunlar gene piyano bilek mi olur?
Tamam.
Onları içeride istersen şey konuşalım.
Olur tabii. Ya piyano bilek de araca bir hava katıyor. Ya her yerin aynı renkte olmasındansa dodiklerin, kısmi olarak yerlerin, evet birkaç parçanın işte arka difüzördür, ön tamponda lip varsa bunlar böyle hava katıyor.
Hı hı. Farklı olması.
Aynanın mesela siyah olması, çerçevelerin yine piyano bilek olması ekstra hava katıyor.
Evet, dış kaplama.
Diğer türlü biraz boğuyor aracı. Yani o tek renk biraz boğuyor.
Tek renk boğuyor, aynen öyle.
O yüzden o siyahla kombin gerçekten güzel oluyor. Bugün de Ümit abinin, Ümit Erdem'in aracı geldi. Onu da şu karavan ya, onu <laughs> beri.
Hangisi, karavan mı? O da Ümit abi benden önce mi vardı?
Evet, senden önce o vardı.
<laughs> Bunu
Onun da aracını Deep Blue Metallic yapacağız.
komple kaplayacaksınız.
Komple kaplayacağız.
Şu renge de mi dönecek o zaman?
Bu renk değil. Deep Blue, koyu mavi, koyu mavi, metalik koyu mavi renge kaplanacak.
He. Okey. Bu renk de güzelmiş aslında.
Ben dedim bu renk de güzel, gayet güzel.
Yakışıklı duruyor.
O da şey dedi, ben dedi füme siyah ve beyaz sevmem.
Vallahi.
Füme dedi, niye sevmiyorsun abi dedim.
<laughs>
O dedi ki asfalt rengi, asfalt üzerinde asfalt renginde bir araç gözükmez dedi. <laughs> Dedim o da bir farklı bakış açısı.
Araba yapılı mı içi?
İçi yapılı komple.
Full karavan.
Full karavan aynen.
Ah, mis gibi. Bayağı da büyük.
Lavabosundan tut yatak oluyor bilmem ne. Yani uzun yolda keyifle Sohbet ede ede yata yata gidebileceği bir.
Benim ilerideki seviye bu abi. Güzel bir karavan.
İnşallah. Evet.
Ben şu an çadır kampıyla devam.
Senin aracı da şey yapıyorlar ya, üstüne bir aparat takıyorlar.
Çadır atıyorlar.
Çadır atıyorlar. Oradan aşağı, evet büyüyor.
Büyüyor. Ayak koyuyorlar.
Ayak koyuyorlar.
Ben niye yapmadım?
Masa koyuyorsun.
İki katlı ev oluyor.
Ev oluyor.
Niye yapmadım ben?
Dubleks pick-up.
<laughs> Abi ben bununla şehirde geziyorum.
<laughs> Bahçe dubleks.
AVM otoparklarına girebiliyorum. Onu koyduğun zaman otopark sorunu başlıyor.
Ha tabii. Koyduğun zaman. Açık otopark tabii.
Bu araba 2.5, 2.10 olan her yere girebiliyorum.
Yani evet.
Ama bu sefer çadırı taktığın zaman mümkün değil.
Giremedi mesela. 2.50 burası.
<laughs> Mümkün değil.
Giremedi. Giremedi. Ortada yarıda kaldı.
Bu arada arkadaşlar ben Car Mekan'ı nereden fark ettim? Sosyal medyada keşfette önüme düştü. Kenan Sofuoğlu'nun aracını PPF kaplamıştınız. Araba zaten ateş ediyordu.
Kenan Sofuoğlu, Doğan Kabak, Hakkı Hakan, Muskar,
Bir sürü, bir sürü kişi var da ben oradan gördüm geldim. Aynen, bayağı herkes burayı tercih ediyor arkadaşlar. Çok güzel bir yer ve işçilikleri de çok güzel. Sayfalarını da buraya bırakıyorum. İncelersiniz, işçiliklere bakarsınız. Bayağı da şeffaf bir şekilde her şeyi anlatıyorlar. O yüzden buradayız ve Fahri abiyle de bir ortak arkadaşımız var. Ömer.
Ömer Tunç.
Dilini çıkar iyicene. Evet. Sok ağzına. Şimdi Oğlum emmeyeceksin. <laughs> Çiğne.
<laughs> O tanıştırdı bizi.
<laughs> Ömer'e selamlar Ömer.
Sağ olsun.
<laughs>
Ömer kardeşim selamlar buradan. Bugün de bir güzel yeni bir araç revize için buradayız. Bakalım nasıl bir araç çıkartacağız ortaya. Hep beraber bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi Mustafa kardeşim, biz Oracal'la çalışıyoruz. Genelde müşterilere aynen öyle.
Şu an en iyisi diyebileceğimiz folyo bu değil mi?
Şu an en iyisi diyebileceğimiz folyo Oracal. Oracal'ın da çok farklı renk seçenekleri mevcut.
Bayağı var. Yeşilleri bir ayıralım. Abi ben aslında biraz şimdi senin önereceğin yeşile ihtiyacım var. Çünkü ben daha önce benim seçtiğim bir rengi yaptım. Şimdi aynı renge benzer bir şey yakalamayalım. Ben yeşilleri ayırayım iyice.
Aslında şöyle yapmak lazım. Biri <clears throat> Hulk'un üzerindeki o yeşilin <laughs> işte bu yeşil, bu yeşil, bu yeşil.
Benim dövmenin de yeşili çıktı. İyice renk attı güneş yanından.
Şurayı bir gösterelim ya. <laughs> Hulk'un üzerine tutalım bir dakika bakalım. Şöyle hangisi?
Benziyor mu? Bunun rengi solmuş oğlum, buna bakma.
<laughs>
<laughs> Yenilemem lazım rengi. Bunun da rengi yenilenecek bu arada.
Bakıldığında evet. <laughs> Onunla kaplayalım.
<laughs> Bunu da götüreceğim tazeleme.
Onunla kaplamakta fayda var.
Abi şimdi bizim pick-up'taki yeşil şu renge bir şeye benziyor. Şu ya da buna metalik bir renk.
Evet. Metalik.
Senin
Sen daha çok mat olsun istiyorsun.
ya bu sefer mat olsun ama gene yeşil tonlarında olalım istiyorum.
Avokado mat.
Aa, Gülşah'ın sevdiği renk.
Bu çok. Bu
Her farklı yerden farklı gözüküyor. Roza da dönüyor.
güzel.
Evet ya.
Bu güzel.
Abi dur bakayım şuna güvenelim.
Bence net bu ya.
<laughs> Şu an Gülşah'ın RCZ'si vardı.
Bu bir de Hulk. Abi bir dakika, bu o mor oldu.
Evet ha, farklı farklı gözüküyor. Biz bunu aradık.
Abi teste yap.
Şöyle baktığımda yeşil, böyle baktığımda roza dönüyor. Ha.
Bence direkt onu yapalım. Net bulduk yani. Ben size şu mesela mavi yeşil. Bu mavi maviden yeşile çalıyor. Mavi yeşil.
Şu an roza döndü. Biraz çevir abi bize. Çevir. Şu an yeşile döndü parladığında. Gözüküyor mu kameradan öyle? Gözüküyor değil mi? Arkadaşlar bu 3-4 folyoyu bir anda kaplamışız gibi.
Gerçekten bu güzel ya. Aynen.
<laughs>
Bir taşta üç kuş.
Avokado. Biz bunu Porsche'da gördük. Sonra Gülşah kendi arabasını istedi.
Ya kaplama.
Roz yaptık ama bunu bulamadık. Avokadoyu sonradan gördük.
Vallahi ben sana şöyle söyleyeyim. Bir araç kaplanacaksa kaplandığına değmesi lazım.
Evet.
Ya fabrika çıkışındaki o orijinal renk gibi değil de. Ya evet yani onlar bilmiyorum.
Yakalayamaz onu zaten.
O zaman niye kaplıyorsun? Orijinal rengi zaten siyah beyaz filmi her yerde var.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Dodikleri
Aracın üzerinde de tutabiliriz aslında onu.
şu an oradan her renkten roz gözüküyor. Avokadonun koyusu gözüküyor. Heh. Bak şu an bir tık yeşile çaldı. Karşıdan bakmam lazım. Evet, şu an yeşil. Bir şey söyleyeyim mi? Buradan tam yeşil. Şu an tam yeşil görüyorum.
Tam yeşil. Buradan kırmızımsı.
Üstü bir tık kırmızımsı. Oradan çek, roz görüyorsun.
Shift effect.
Doğru mudur?
Baksana çok tatlı. Gerçekten çok güzel bir şey var. Şu an mesela yemyeşil.
Parlak da. Geç abicim, geç sen. <laughs> Rahat ol oğlum. <laughs> Arabanın arkasından geçmene gerek yok.
<laughs>
Tamam. Gel bunu bir Gülşah'a soralım ya. Abi gelsene.
Bir hemen Joker hakkımızı kullanıyoruz.
<laughs>
Yengeyi arıyoruz.
Aşkım şimdi folyo seçiyoruz. Bu senin beğendiğin avokado vardı ya, Porsche'un üstünde gördüğün. Evet, çok fazla renk değiştiriyor ama çok tatlı bir renk. Yani sürekli renk değiştiriyor. Bence bunu kamerada sana anlatamayabilirim. Burada yeşil oldu.
Bu da maviden yeşile ya da şöyle mi göstereyim ya da açalım şunu.
Burada farklı bir renk. Ne diyorsun? Avokado yapalım mı? Birkaç farklı renk gibi olacak pick-up. Senin fikrini merak ediyorum. Burada yanda çapraz durmuş roz gözüküyor.
Evet. Heh. Yani işte o tamamen çekim.
Baksana buraya yeşili gözüküyor. Oğlum nasıl yapmışlar bu folyoyu? Çok enteresan değil mi ya?
Evet, böyle değişik bir teknoloji gerçekten ışığa göre.
Işığa göre renk değişiyor. Bir avokado bakmıştık Porsche'un üzerinde, hatırlıyor musun?
Çok güzel. Şu görüntü.
Evet.
Aha, bayıldın o renge. Hatırlıyorsan yukarıdaki videoyu aç izle şimdi. Avokadoyu bulduk burada.
Açtım.
Orijinal Oracal.
Evet, çok güzel.
Ve en altta da sana şeyi gönderdim. Oracal kaplı bir araba gönderdim.
Bir dakika. Video avokado olan.
Evet. Sen direkt en alttaki linke tıkla. Avokado kaplı bir Golf var orada. Nasıl gözüktüğünü gör.
Ama çok klas.
Evet.
Ya rozu da çok güzel.
Şey, roz yeşil gibi.
Roza dönüyor, yeşile dönüyor. Bir de mat parlak oluyor.
Nereden bakarsan aynen.
Ne diyorsun? Güzel olur mu?
Yani ben çok beğendim ama hani ben kendi arabam için beğenmiştim. Hani arabam için bilmiyorum nasıl olur. Çünkü biraz aşkım pembe gibi de duruyor yani.
E tamam, marjinal bir renk. Sen arada biniyorsun ya, sana da yakışır diye bu rengi yaptırıyorum.
Ha tamam. Yani öyle olmadığını düşünüyorum ama ben rengi
<laughs> Aa, o da çok güzel duruyor.
Çok ya yapan araçlar da
beğenmiştim yani.
Çok iyi duruyor.
hırçın araçlar yapmış.
Aynen, yakışmış.
Öyle maskülen araçlar hep yapmış. Yani öyle baksana.
Yani çok absürt bir renk değil, güzel bir renk.
Normal araçlarda evet.
Seçiyorum ben bunu. Ne diyorsun?
Tamam aşkım, yani güzel.
Tamam, okey miyiz?
Güzel yani ya. Beğendim, değişik duruyor.
Tamam, o zaman biz bu folyoyu okeyiz. Avokadoyuz.
O zaman İçişleri Bakanımız onayı
Hadi bakalım.
Tamam, <laughs> hadi öpüyorum seni.
verdiyse.
<laughs> Hadi bay bay.
Tamam sevgilim, bay bay.
O zaman onayı büyük yerden aldık.
Ya niye soruyorum?
Doğru.
Ben yokken pick-up'a Gülşah biniyor.
Ya tabii ki de hanımlar yani o zaman tam nokta atışı oldu.
<laughs> Kötü bir renkte olsun istemiyorum. Ona da bir hitap ediyor.
Net yani.
Bana da hitap ediyor.
Ona da sana da ya bir taşla iki kuş gerçekten buna derler.
Aynen. Arkadaşlar seçtiğimiz renk avokado.
Ve az önce gösterdiğimiz gibi her açıdan farklı gözüken bir renk ve aynı zamanda Gülşah kendi arabasında yaptıracağı bir renkti.
Ona bir de avokado
Ben kendi arabamı yaptırıp ona hediye ediyorum. Benimkine binsin artık araba olarak. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şu an için bu folyoda karar verdik. Bakalım pick-up bittiğinde nasıl gözükecek.
bence çok güzel olacak.
O zaman hayırlısı olsun diyelim ve ne zaman biteceği zamana kadar bekleyeceğiz şu an için. İşi sana bıraktım. Kendi araban gibi yapacağından eminim.
Tamam.
Ondan yana sorun yok.
Hiç merak etme.
Arkadaşlar biz aracı bırakıp buradan kaçacağız. Diğer arabayı almaya gideceğim sanayiye. Şimdilik aracı teslim ettik.
Buranın en güzel özelliği ne biliyor musun? Şöyle seni bir alalım mı Hulk? Mustafa kardeşim.
Hemen alıyorum.
Hulk kardeşim diyecektim bu arada. <laughs> İhtiyaçı her zaman üniversite zamanımda hissettim.
Hı.
Giderdik sanayiye. Abi şurayı yapalım edelim falan, böyle ayakta bekliyoruz. Varsa bir tane koltuk çok seviniyorduk.
Ayakta oturuyorsun.
Varsa bir su, Allah razı olsun suyumuzu da içtik oluyordu.
<laughs>
Şimdi burada neyi hedefledik? Orada görmüş olduğum eksikleri.
Hı.
Çünkü bir müşteri neyi bekleri anladık biz zamanında. Dedik müşteri kardeşim aracını seyretmeyi sever, müşteri ağırlanmayı sever, çay, kahve, soğuk içecekler sever. O yüzden gelsin burada otursun, aracına baksın, muhabbetini yapsın, çayını içsin, yemeğini yesin, oradan mutlu bir şekilde ayrılsın.
İşini görsün. Hı.
Biz bunu hedefliyoruz.
Eyvallah.
Gerçekten müşterileri her anlamda, yani gerek işçilik gerek ağırlama noktasında mutlu etmek istiyoruz. Kar mekanın adının hakkını vermek istiyoruz.
Hı.
Yani gerçekten kar mekan, araç mekanı, aracınız için en iyi mekan sloganının hakkını nasıl veririz? Biz bu anlamda gerçekten her gün arkadaşlarla toplanıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar iddialı bir sloganımız var.
Hı.
Biz en iyi mekansak en iyi şekilde en iyi hizmeti vermek zorundayız. Bunu beyninize kazıyın. <laughs> Kazıyın yani. Öyle sadece en iyi mekan, kar mekan demekle, insanlara dedirtmekle de bu iş olmaz.
Aynen.
Arka planda onun hakkını vermeniz lazım. Durum bu.
Aracınız için en iyi mekan kar mekan.
Tam İstanbul trafiğine uygun bir araba. Herkesin üstünden geçmek istiyorum.
<laughs>
<laughs> Aynaya bakıyorum, lastikler böyle sağda falan ya.
Şu an lastikler ekstra dışarıda gözüküyor. Dodikler yok diye. Bir de spacer da var bunda, dışarıda lastikler. Ama dodikler takılınca daha içeride duracak lastikler yani.
Bu evet ya, bu Amerikan araçları vardır.
Şu an evet.
Onların monster car'lar.
Aynen.
Lastikleri bir araç boyutunda aracın üzerinden geçiyorsun falan.
Fahri abi bir de bu benlik de değil, tam senlik araba. Bu iş stresi var ya.
Evet yani ceza olarak <laughs> ceza.
Herkesin üstüne atlayabilirim.
Kardeşim bu ayki cezan senin bu araçla seyahat.
Arkadaşlar canavarı teslim ettik. Son detayları konuştuk. Yeni bir projemiz var, ondan bahsedeceğim size. Bizim bir teknemiz var biliyorsunuz. Tekneyi kaplama fikri geldi. İlk geldiğimizde de bundan biraz bahsettik. Şimdi birazcık daha olgunlaştı fikir. Daha önce tekne kapladınız mı diye sormadım. Kaplamamışlardır diye düşünüyorum.
<laughs> Aynen öyle.
Biliyorsunuz bendeki her şey yeşile dönük, yeşil renkleriyle ya da ne bileyim böyle sevdiğim şeyi elimde olan şeye yansıtmayı, rengini değiştirmeyi seviyorum. Evimin her yerinde biliyorsunuz yeşil detaylar var, arabalarda falan.
Tekneyi kaplamayı istiyorum. Bunu ilk başta denedim, beceremedim. Çünkü kaplayabilen bir firma bulamadım. Yanaşmadılar çok fazla. Biz geçen bir altyapısını konuştuk. Suda kalan kısımları kaplamayıp üstünü kaplarız, PPF çekeriz, daha dayanıklı olur tuza diye.
Evet.
Ki Oracal bunun için iyi bir folyo. Üstüne belki
Oracal kesinlikle ya folyo için kas folyolarda zirve markalardan bir tanesi. O olmazsa diğerleri de çok olacağını aynen düşünmüyorum.
yapamayız diye düşünüyorum. Aynen. Bakalım, böyle bir projemiz var. Tekne kaplanabilir mi? Eğer yapabilirsek bunu size göstereceğiz ve teknemizi de kaplamış olacağız. Belki de avokado rengine kaplayacağız. Farklı bir şey olacak. Şimdilik jet.
Hedef jet. Jet kaplama.
<laughs> Jet'i de umarım bir gün <laughs> kaplarsınız abi.
<laughs> İnşallah, inşallah onu da öyle.
Arkadaşlar Car Mekan'dayız bugün ve aracı teslim ettik. Bir daha aracı ne zaman alırım bilmiyorum. Birkaç gün burada kalacak araç. Sonrasında aracın yeni haliyle görüşmek üzere diyorum. Abi her şey için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Güzel olacağına eminim ama heyecanlı bir şekilde bekliyorum.
İnşallah.
Senden haber bekliyorum.
İnşallah.
Biz kaçıyoruz.
Tamamdır.
<laughs> Görüşmek üzere.
Tamamdır. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere inşallah.
Eyvallah. Arkadaşlar aracı teslim alırken görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Yeah. Let's go. We just gotta go hard. I go the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. I just gotta go hard. Go hard. Go hard. Yeah. Oh yeah, the beat's back. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever minding they beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like 3 hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy cause they all here where we at. You better believe that. When it's all said and done, I still be here standing. Never took a loss and it ain't something that I'm planning. I dare you to say something. My focus is A1. Every dog has his day. It's been mine since day one. This is real grinding. I'm still climbing. While you still trying, I'm still shining. It's real blinding. And I'm getting hotter too. Talking top two, I'm not a two. You let the pressure bother you when I do what I gotta do. Let's go hard. I just gotta go hard. Go hard. Go hard.
They ain't coming close to me. Flow is on atomic, I'm starting fires through poetry. The hardest out, staying loyal, no falling out. And if you step into the court, be ready, we balling out. Yeah, the coldest of teams, they know what we bring, don't try us. Ain't no in between, we go for these dreams in silence. Hard work, don't mistake it for magic. We been shooting in the gym, this is target and practice, yeah.
And I'm just getting started, getting my feet wet. It's all
Arkadaşlar yeniden herkese merhaba. Neredeyiz? Aracımızı teslim almaya geldik. Car Mekan'dayız. Çok uzun zaman oldu. Bizi çok üzdüler. Çok yıprattılar. <laughs> Abi merhaba.
Merhaba.
İyisin.
Eyvallah. Sen de iyisin inşallah.
Ben iyi değilim abi. Niye bu kadar bekledik?
Niye? Abi niye bekledik?
<laughs>
Çünkü o folyo yoktu.
Bizi bir ay kadar bir süre bekledikten sonra aracın aksesuarlarını sipariş verdik. Bayağı sıfırlayalım istedik pick-up'ı. Her şey değişsin istedik ve şu anki hali çok daha güzel oldu. Daha önceki halini biliyorsunuz, metalik bir yeşilimiz vardı. Şu an ona nazaran daha tatlı geçişli bir yeşilimiz oldu. Artık çift renk bir pick-up'ımız var. Nereden bakarsanız o renkte değişiyor araba. Ve ben fotoğraflardan arabayı çok beğendim. Ama şu an ilk defa canlı beraber siz de göreceğim. Canavar arkamızda. Abi diyeceğim bir şey yoksa söyle.
Diyeceğim bir şey var. Biz sadece renk değişim yapmadık.
<laughs>
<laughs> O kadar emek var lütfen yani.
Arabanın kaderini değiştirdik diyorum.
Yani lütfen o kadar yapmayın yani.
Evet abi.
Şimdi ne kadar piyano bilek parçalar varsa, difüzöründen tamponuna orası burası ne kadar siyah parçalar varsa ki siyah olmayan yerlerde vardı.
Boyandılar.
Hepsinin detaylarını boyadık ki piyano bilek uyumu olsun.
Detaylandırdık. Hı. Tamamlansın.
Onunla birlikte gerçekten araba daha da güzel oldu.
Evet.
Renk ayrı güzellik kattı. O piyano bilek detaylar da araca farklı bir hava kattı.
Şu an üstündeki aksesuarlar mesela jant lastik değişti.
Çok güzel oldu.
Onları da size açtıktan sonra gösteririm. O zaman abi kontrol sende.
O zaman da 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 dam diyoruz bakalım. Açılıyor.
Başlayalım.
İşte burada.
Yes.
Nasıl?
Çok tatlı oldu.
Güzel değil mi?
Folyonun her yerden farklı gözükmesi çok güzel.
Ya zaten işte o Hulk'un o evrim geçirme sahnesi var ya, ki normal insan teni de yani baktığında şu renk çok yakın.
Evet. Araba <laughs> benziyor, evet.
Doğru mu? Sonra neye dönüyor Hulk? Yeşile.
Yeşile dönüyor.
Tamam abi yani bu senin aracın yani.
Güzel.
Ya bu senin, bilen bilmeyen olsun, dışarıda gören birisi diyecek ya bu Hulk'un aracı.
Tanıyacak. Ki tanınan bir arabaydı.
Onun olmalı. Onun olmalı.
Tanınan bir arabaydı.
Onun olmalı yani.
Daha da güzel oldu.
Evet abi 10 numara iş olmuş. Ben çok beğendim.
Beğendin değil mi?
10 numara olmuş. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Tam seni yansıtıyor diyor musun?
<laughs> Evet, kesinlikle.
Yani bu araç Hulk'un aracı diyor muyuz?
Çok sevdim. Ve özellikle renginin böyle karmaşık olması da güzel dışarıda güneşteyken.
Kesinlikle.
Yan açıdan ben arabayı bambaşka gördüm ya. Yan açıdan çok güzel gözüküyor.
Evet, şu an çok çok tatlı. Yani gitgide <clears throat> değişiyor. Buradan Rose'la başladık değil mi?
Evet.
Süreç Rose'la başlayan yeşile doğru giden bir.
Roza dönüş. Ben çok beğendim.
Ya çok kaliteli gösterdi aracı. Araç zaten güzeldi ama daha da güzel oldu.
10 numara olmuş. Yok yok. Güzel.
Harbiden içime sindi ya. Ya kimi araç sahibi geliyor, abi bu renk olsun diyor.
Benim de içime sindi.
Benim içime sinmiyor ama adamın içine sinmesi önemli.
Müşteri her zaman haklıdır.
Müşteri. Bu hakikaten şu an 7'sinden 70'ine herkesin beğendiği, herkesin genel itibariyle beğendiği ender araçlardan bir tanesi oldu.
10 numara oldu.
Gerçekten benim de içime sindi.
Evet. Arkadaşlar
Jantıyla, bu piyano bilek detaylarla.
tam paket yaptık.
Evet, evet.
İçinde kaplamalar var. Gene bu kaplamadan var. Eski şeyde olduğu gibi, kaplamada da olduğu gibi oraları da kapladık. Ve çok beğendim. Çok güzel oldu. Özellikle jantlar arabaya çok yakıştı. Diğer aksesuarlar da çok güzel oldu. Burada bizim eskiden offroad lastiklerimiz vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Kampa gidiyorum diye offroad lastiği kullanıyorduk. Bayağı küçük jantları vardı. Ama şimdi devasa boyutta bir janta geçtik. Çok daha güzel oldu. Arabayı gerçekten gösterdi.
Evet, 20 inç.
Yan basamaklarımız değişti. Dodiklerin hepsi tekrardan boyandı. Ayna kapakları, çıtalar derken hatta kabinimiz eskiden siyahtı, bagaj kabini. Şimdi o da aynı renge döndü. Bu arada biz niye kabin kullanıyoruz arkadaşlar?
Bir bütünlük oldu.
Çadır kampımız o kadar eşya götürüyoruz ki kampa giderken. Pick-up'ın arkasında ne deniyordu onlara? Sepet vardı. Evet. Çok daha cool gözüküyordu ama böyle daha fazla hacme ulaştığımız için bu şekilde kullanıyoruz. Belki ileride bunu söktürürüz. Çok daha cool bir görüntü olabilir. Daha agresif duruyor. Ama genel anlamıyla ben işi çok beğendim. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ne mutlu bize o zaman. Her zaman bekliyoruz.
Bu süreçten sonra belki bir araba daha kaplatabilirim gibime geliyor.
Hadi bakalım. Şunda bir gez dolaş, içine sinerse diğer aracın da
<laughs> Öyle bir niyetim var gibi. Takım tamamlanır diye düşünüyorum bundan sonraki süreçte.
inşallah memnun olursun.
Arkadaşlar
Diğer araçlarını da kaplarız.
ben şu an bayıldım renge. Çok keyifli oldu. Çok güzel oldu.
Ne mutlu bize.
Umarım siz de beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel bir projeydi ve teslim aldık aracımızı. Şimdi gazlamaya gideceğiz. Ve bunu ormana sokmayı, araziye sokmayı çok düşünmüyorum. Yani bu araba arazi arabası gibi dursa da ben buna üzülürüm <laughs> araziye sokmaya. O yüzden birazcık daha şehirde kullanacağım.
Çok emek var, çok sokma. <laughs> Sokma.
<laughs> Şehirde kullanacağım. Yoksa
Normal on road git, off road'u unut bir ara.
her hafta buraya gelip folyo kaplatmayla uğraşabilirim eğer araziye sokarsak bu arabayı.
<laughs> Aynen öyle. Mustafa kardeşim, sana seninki kadar olmasa da bir canavar göstermek istiyorum.
Var mı böyle bir?
O da bizim canavarımız. Plakasına kadar UTV, aynen kar plakalı UTV'miz.
Ha, UTV diyorsun. <laughs> Ama bak en iyi mekan diyor abi.
Evet. <laughs> Ya o maalesef yıkama sırasında bir tanesini gitti, onu En kısa zamanda derler ki terzi kendi söküğünü dikemez.
En iyi mekan. Y'si nerede bunun? Gayet güzel. <laughs> Güzel olmuş.
Ama nihayetinde yine en iyi mekan.
En iyi mekan.
<laughs> Car mekan olarak. Bu da senin aracın gibi off-road hem de on-road kullanma durumu var.
Abi bu da çok iyiymiş ya. Bunda sizin bir custom şeyiniz var mı renklerde falan?
Custom yok. Fabrika çıkışı biz buna ne yaptık? Dodikler ve aynen tavan kısmı, dodikler ve tavan kısmı normal düz plastikti.
Oo, ekranımız var ya. Ay.
Ben kromu ve düz plastiği gördüğüm her yerde direkt piyano bileğe kaçarım.
Bunlar çok yakışıyor.
Burada piyano bilek yaptık.
Çok yakışıyor.
Ne oldu? Yeşil seninle uyumlu. O yeşil burada da var.
Hı hı.
Bu da Hulk'un UTV'si olabilirmiş aslında.
Karbon detaylar var.
Tabii tabii.
Ekranımız çok güzel.
Detaylar, karbon.
Abi bunlar orijinal fabrika çıkışı mı?
Bunların hepsi orijinal fabrika çıkışı. Biz dediğin gibi plastik düz parçaları piyano bileğe çevirdik. Onun haricinde bir şey yapmadık.
Hidroliklerin değil mi bunlar?
Bunlar yağ amortisörleri yağ basıyor.
Vay be.
Ya çok böyle klas bir plakaya dikkat lütfen.
Bende de bir UTV var abi.
Bu plakaya çok para verdik. Bu plakayı çekelim.
Bakayım plakana.
Plakayı çekelim lütfen.
Vay, harbi güzel plaka almışsın ha.
Tabii tabii. Kar 100.
Bir de MKN alsam bir tane arabaya.
Benim akrabamda var biliyor musun?
<laughs> Güzel olur.
<laughs> Car mekan olarak.
Çok güzel olur. Yalnız bir şey diyeceğim. Bende de bir UTV var ama bunun birazcık daha oturmuş geniş bir havası var.
Evet. Evet.
Yani şeyler çok daha havalı. Bendeki UTV bundan bir tık daha küçük. Ama bu yakışmış abi.
Bu binlik güzel bir UTV.
Bu da binlik, evet. Arkadaşlar 10 numara UTV. Bendeki UTV ile hiç video çekemedik bu arada ama çok güzel. Sanki bunu siz yapmışsınız gibi duruyor.
Evet.
Renklerini falan filan.
Evet. Bu orijinal bir görüntüsü oldu.
Çok yakışıklı olmuş ama fabrika çıkışı olmasına şaşırdım.
Evet. O yeşiller ben de gördüm, Allah Allah dedim. Bu UTV'de çok böyle aykırı bir renk.
Çok güzel detay olmuş.
O yüzden
Odaklandığımız araç bu değil arkadaşlar. Bu.
bu.
Arkadaşlar <laughs> aracımız bu.
Bunda da yeşiller, bunda da yeşiller olduğu için bir göstermek istedim.
Bu fıstık yeşilimiz var bunda. Çok yakışıklı araçmış abi.
Evet, evet. Eyvallah.
Bir gün UTV'lerle gideriz o zaman.
Aynen kapışalım.
Bence kapışmayalım da.
<laughs>
<laughs> Kapışmayalım da gidelim.
Gidelim.
<laughs> İyi bakalım.
Çok kapışmaya değil zaten.
Ama yazdık tam her yerini sökmüşsün, çok keyifli.
Aynen.
Arkadaşlar bu projenin de bu videonun da sonuna geldik.
Yazık olur.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz aracınız için en iyi mekan Kar Mekan'dayız ve aynı zamanda Kar Mekan'ın YouTube kanalı ve Instagram kanallarını buraya ekliyorum.
Peki ne diyoruz? Kar mekanı.
Oraları da takip ederseniz sevinirim ve araç kaplama için gönül rahatlığıyla size burayı önerebilirim. Gerçekten tam paket iş yapıyorlar ve 10 numara işçilikleri var. Ben çok memnun kaldım. Bundan sonraki süreçte bir arabamı daha buraya kaplatabilirim.
İnşallah bekleriz her zaman.
Büyük ihtimal olacak gibi duruyor.
İnşallah.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Güle güle.